Değerli milletvekilleri, dünyada üç sistem var. Cumhurbaşkanlığı sistemi yok. Ne var? Başkanlık sistemi var. Ne var? Yarı başkanlık var. Ne var? Parlamenter sistem var. Peki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ne zaman kuruldu? iki bin on yedi yılında kuruldu. iki bin on yedide bir referandumla, referandumla beraber defakto olarak devam ederken hukukileştirildi ve yola çıktı. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine de Türk tipi adını verdiler. Ben Türk kelimesine karşı bir hakaret olarak kabul ediyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir sistemdir. Nasıl ki diğerleri Amerikan sistemi değilse, Fransız sistemi değilse bu da aynı şekilde bir sistemdir. Sistemin kendi adıyla hitap edilmesi doğrudur. İkinci olarak şunu söyleyeyim. yüz elli yıllık bir tarihimiz vardı. Neydi? Parlamento tarihimiz vardı. yüz iki yıllık, yüz iki yıllık Cumhuriyet tarihimiz var. Aynı zamanda yetmiş beş yıllık da bizim çok partili hayata geçişimizle beraber bir demokrasi tarihimiz, demokrasi tarihimizle birlikte de o günden bugüne biriktirdiklerimiz var değerli arkadaşlar. Peki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi iktidara özgü bir sistem. İktidara denge denetleme sistemi ortadan kaldırıldı. Bu sistem tarihin tekerleğini yüz elli yıl geriye döndüren bir sistemdir. Bu sistemde millete yüzünüzü döndürmüyorsunuz. Neden döndürmüyorsunuz söyleyeyim. Bakanları kim atıyor? Cumhurbaşkanı atıyor. Peki bu bakanların milletvekillerine karşı sorumluluğu var mı? Var diyecekler iktidar partililer. Var var doğru. Nöbete geliyorlar buraya. Bizim haberimiz oluyor mu muhalefet milletvekilleri, C H P'liler, Demliler, hatta Milliyetçi Hareket Partililer, İyi Partililer, Yeni Yolcular. Sizin haberiniz oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bunların millete, milletvekillerine karşı bir sorumlulukları yok. İktidara karşı sorumlulukları var. İkinci olarak millete karşı sorumluluğu var mı? Millete karşı da sorumluluğu yok. Neden yok? Çünkü bu kişiler milletle beraber değiller, milletin içinde değiller. Kime karşı sorumlular bunlar? Cumhurbaşkanına karşı sorumlular. Cumhurbaşkanı onlarla hemhal olacak ve onlar da açık ve net söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı beni bağışlasın. Kusura bakmasın, açık ve söz, net söyleyeceğim. Onlar da Sayın Cumhurbaşkanı'nı kandırıyorlar. Yaptıkları hizmetleri tam ve kamil manada anlatmıyorlar. Yaptıkları eksikleri de saklıyorlar onlar. Ve burada söyleyeceğim, biraz sonra da devam edeceğim değerli arkadaşlar. Bu meclisin üç tane görevi var. Kanun yapmak. Kanunu biz mi yapıyoruz? Hani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber bu kanunu kim yapacaktı? Milletvekilleri yapacaklardı. Bu parlamentodaki muhalefet milletvekillerinin bin yüz elli yedi kanun teklifi verildi burada. Bir tanesi bile burada değerli, değer, değerlendirilmedi ve değere kabul görmedi bu kanun teklifleri. Soru önergelerimiz, herhalde öyle tahmin ediyorum, bizim on yedi bin civarında soru önergemiz var. Milletvekilleriyle beraber otuz kırk bini geçmiştir. Bir tanesi bir soru önergesine doğru dürüst net bir cevap alabilmiş değiliz. Ya ipe un seriyorlar, ya arabayı yokuşa seriyor, seriyorlar veya mevzuat, mevzuat hazretlerini bize gönderiyorlar ve ardından da diyorlar ki biz denetleniyoruz. Arkadaşlar, hükümeti kim denetler? Hükümeti öncelikle Sayıştay denetler değil mi? Sayıştay denetleyebiliyor mu? Denetleyemiyor hükümeti Sayıştay. İkinci olarak kim denetler? Teftiş kurulları denetler. Bu teftiş kurulları denetleyebilir mi? Denetleyemezler. Üçüncü olarak kim denetler? Medya denetler. Medya denetleyebiliyor mu? Hayır, denetleyemiyor medya. Peki dördüncü olarak kim denetler? Parlamento denetler. Soru önergeleriyle denetler. Biz soru önergelerimizi verdiğimiz zaman denetim mekanizmalar, mekanizmalar işlemezse bu bakanlar, bakanlar kime karşı hesap verecekler? Medyaya vermiyorsunuz. Yargıya vermiyorsunuz. Sayıştay'a vermiyorsunuz, teftiş kurullarına vermiyorsunuz, parlamentoya vermiyorsunuz. Kime hesap vereceksiniz siz? Ardından Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber neler oldu arkadaşlar söyleyeyim size. Krizler başımıza yağmur gibi yağmaya başladı. Hiç eksik olmadı krizler. Ekonomi çöktü. Çökmedi mi ekonomi? Kaç defa çöktü bu ekonomi? Ardından suç oranları artmadı mı? Arttı. beş yüz kırk bin kişi cezaevlerinde. Hayat pahalılığı olmadı mı? Oldu. Peki aynı zamanda faizler başını aldı gitti mi? Enflasyon yükseldi mi? Hukuk, adalet bahşetti mi? Yargı siyasallaştı arkadaşlar. Vatandaşın yargıya ve devlete olan güveni sarsıldı. Bunların hepsi Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonra oldu. Daha önce size söyledim burada. Beğenmediğiniz o hani engelli vatandaşlardan özür diliyorum dedim. Kör olan, şaşı olan, çolak olan ve de beğenmediğiniz o parlamenter sistemde siz çok büyük başarılara imza attınız. Atmadınız mı? Tek hanelere düşürdünüz. Faizleri ve enflasyonu düşürdünüz. beş nokta iki idi, altı nokta iki, beş nokta yedi civarında faizler ve enflasyon vardı. Ve o parlamenter sistemde denetleniyordunuz. Sayıştay'ın görevleri layıkı veçile yerine getiriyordu. Şimdi beğenmediğiniz o parlamenter sistemdeki başarılarınıza hasretsiniz. Enflasyon kaç oranlarında? Enflasyonu işte diyorsunuz ki biz üç haneli rakamlardan iki haneli rakamlara indirdik. İki haneli rakamlardan da tek haneli rakamlara indireceğiz diyor. Öyle demiyor muydunuz? Tek haneli rakamlara ne zaman söylediniz? iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş kim söyledi? Sayın Cumhurbaşkanı söyledi. İndi mi? iki bin yirmi birden yirmi beşe kadar beş yıl var. Yok mu? Var. İndirebildiniz mi? İndiremediniz. İndiremezsiniz. Kağıt üzerinde indirebilirsiniz. Kalemi elinize alırsınız ve ben bunu otuz altı yaptım, otuz bir yaptım, yirmi bir yaptım diyebilirsiniz. Ama geçen gün parlament bütçenin açılışında da söylemiştim. Ben o enflasyon enflasyon demem. O enflasyon eğer benim mutfağımda aşağı indikçe benim mutfağımdaki gıda fiyatları da aşağı inmiyorsa ve aynı zamanda benim elektrik fiyatlarım, doğalgaz fiyatlarım veyahut da benim kullanmış olduğum kıyafetlerim, çocuklarımın gitmiş olduğu kreşler, arabalardaki fiyatlar inmiyorsa o enflasyon kağıt üzerinde indirilmiş demektir değerli arkadaşlar. O nedenle vatandaşların devlete olan güveni sarsılmıştır. Bunların hepsi bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde oldu. Bu demektir ki Türkiye'nin terörden, dış tehditlerden daha fazla büyük bir sorunu var. O da kötü yönetimdir arkadaşlar. Kötü yönetiyorsunuz. Çünkü senkronize değilsiniz, hatta organize değilsiniz. Organize olarak bu işi yapamıyorsunuz. Türkiye giderek demokrasiden uzaklaşıyor. Vatandaş konuşamaz hale getirildi.
En küçük eleştiri hakaret olarak kabul ediliyor. İnsanı yaşat ki devleti yaşat, devlet yaşasın diyordu Edebali. Doğruyu söylüyordu ama insanı yaşatmıyorsunuz. Emekliler aç bir ilaç ve on altı bin sekiz yüz seksen bir lira en düşük emekli maaşı. Bunu da ne kadar yapacağınız belli değil. Kısmen belli. Yüzde on yedi mi, on sekiz mi? O da belli değil ama hadi on sekiz diyelim, üst rakamdan söyleyelim. Asgari ücret ortalama ücret haline gelmiş. Memurlar ikinci iş yapıyorlar. Ve asgari ücret artık yetmiyor. Esnaf siftah yapamıyor. İşsizler ordusunun sayısı artıyor arkadaşlar. İşsizler, yetişkin işsizler sayısı yüzde on altı on yedide, çocuk işsizler sayısı ise yüzde yirmi dörtlere yirmi beşlere çıkmış vaziyette. Büyük devletiz diyorsunuz. S M A hastaları var. Biliyorsunuz bu gen tedavisini yapamadığınız için evlenen insanlarla ilgili gen tedavisi bazıları S M A hastalığına yakalanıyor. Bu hastalıklar nedir? Bine yakın insandır. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nde milletvekiliyken Sağlık Bakanı ile ve Başbakan'la konuşarak o zaman sayı iki yüz küsür civarındaydı. Bunların ilaç fiyatları ödenmişti. Daha sonra geçenlerde yine ödendi. Yanılmıyorsam geçen sene ödendi ama şimdi yine aynı şekilde ödemiyoruz diyorsunuz ve bu insanlar kampanyalarla para toplayarak acaba Katar'da tedavi olabilir miyim veya Avrupa'da tedavi olabilir miyim, Amerika'da tedavi olabilir miyim diyerek çalışıyorlar. Konut sahibi olanlar artık artıyor ama konut sahibi olanlar arttıkça kiracıların sayısının artması lazım, azalması lazım. Kira fiyatlarının da aşağı çekilmesi lazım. Tam tersi kira fiyatları çok yükselmiş vaziyette. Kontrol mekanizmasında da yargı çaresiz. Dosyalar istinafta bekliyor. Yerel mahkemelerden istinafa gidiyor. İstinaftan da çözümler geç çıktığı için de yine problemler meydana geliyor. Demokrasiden korkuyorsunuz arkadaşlar. Adaletten korkuyorsunuz. Hukuktan korkuyorsunuz. Şeffaflıktan korkuyorsunuz. Hesap vermekten ve denetlenebilirlikten korkuyorsunuz. Biraz önce bir arkadaşınız burada dedi ki dezenformasyonla ilgili ve İletişim Başkanlığı'nın yapmış olduğu faaliyetlerle ilgili yalanı kaynağında kurutmak dedi. Çok güzel. Yalanı kaynağında kurutacağız tabii ki. Hem dışarıya karşı kurutacağız. Yani Türkiye'nin itibarını korumak adına ama aynı zamanda Türkiye'de kim yalan söylüyorsa o yalanları beraberce kurutacağız. İletişim Başkanlığı sadece iktidar partisine karşı muhalefetten gelen seslerin yalan olanlarını susturmak, kaynağında kurutmakla görevli değil. Peki iktidarın söylemiş olduğu yalanlarla ilgili niye bir açıklamanız yok sizin? Bir açıklamanız yok. O zaman diyoruz ki biz burası bir parti devletidir. Burası tek kişinin yönetmiş olduğu bir parti devletine doğru evriliyor. Hani tek parti dönemini kınıyorsunuz ya, takviye ediyorsunuz ya. E bu da tek parti dönemi. Sözde çoğunluk, ço- çoğulculuk var. Sözde partiler var bu ülkede. O zaman partiler de yoktu. Kuruldu, kapatıldı. Sonra yaşayamadı onlar. Değerli arkadaşlar, muhalefetsiz demokrasi olmaz arkadaşlar. Rekabetsiz de demokrasi olmaz. Rekabeti yapacağız. Rekabet olmazsa olmaz. İki yıl önce seçimleri kazanmak için ne diyordunuz altılı masayla ilgili? P K K var, H D P var, Kandil var, İmralı var bunların arkasında diyordunuz. Peki şimdi ne söyleyeceğiz bununla ilgili olarak? Şimdi de acaba diyorum ben, acaba söylemeyeceğim geri kalan kısmını. Tabii ki terörsüz Türkiye'den yanayız. Onun için de o masada oturuyoruz ve Türkiye'de bir daha insanlar daha çıkmasın ve de insanlar birbirlerini öldürmesinler. Türkiye bulunduğu yerde kardeşçe gelişsin, büyüsün istiyoruz.
Şimdi tam tersini yapıyorsunuz. Bir argümanınıza daha değineceğim değerli arkadaşlar. Biz seçimi kazandık diyorsunuz. Doğru. Çok seçimler kazandınız. Peki bu seçimleri kazandınız da Türkiye'yi zengin mi yaptınız? Peki bu seçimleri kazandınız da Türkiye'de işsizliği azalttınız mı? Beni dünle kıyaslamayın arkadaşlar. Evet diyen arkadaşınız var oradan. Beni dünle kıyaslama. Beni Demirel'le kıyaslama. Beni Ecevit'le kıyaslama. Beni bir öbür tarafta Özal'la kıyaslama. Beni İtalya'yla kıyasla. Beni Yunanistan'la kıyasla. Beni İspanya'yla, Portekiz'le kıyasla. Kişi başına düşen milli gelir nerede? Türkiye'nin imkanları nerede? Onların imkanları nerede? Onların madenleri bu kadar çok mu? Onların turizm kaynakları bu kadar çok mu? Onların insan kaynakları bu kadar çok mu? Onların aynı zamanda tarım kaynakları bu kadar çok mu? Değil. Peki Hollanda niye bizden çok daha fazla, bizim milli gelirimizden daha fazla iki ürünü ihraç ederek daha fazla milli gelir elde ediyor? Çünkü siz, çünkü siz bilimden uzaksınız. Siz, çünkü siz teknolojiden uzaksınız. Çünkü siz bilgiye önem vermiyorsunuz. Siz biata önem veriyorsunuz. Liyakata, ehliyete ve ahlaka önem vermiyorsunuz. Siz kime önem veriyorsunuz? Benim partilim mi değil misiniz diye ona önem veriyorsunuz. Gelin yapmayın bunları. Değerli arkadaşlar, haksız rekabetle ilgili, seçimle ilgili söyleyeyim. iki bin on dokuz seçimlerini ve iki bin yirmi dört mahal liderleri kaybettiniz. Ve kaybedebilirsiniz. Hiç önemli değil. Önemli olan seçimleri kazanmak değildir. Önemli olan kaybedebilmeyi de hazmedebilmektir arkadaşlar. İnönü'nün çok güzel bir sözü var. Hatırlarsanız bin dokuz yüz elli seçimlerini kaybettiği zaman ne demişti eşine? Mefhime Hanım, en güzel elbiseni giy, şimdi gidiyoruz. Beraberce görevi teslim ediyoruz. Hatta bazı askerler geldiler. Görevi teslim etmeyin efendim. Yönetime el koyalım dediler. Hayır dedi. Bu mağlubiyet benim hayatımın en büyük zaferidir ifadesini kullandı. O nedenle seçimi de kaybedersiniz. İlâ nihaiye iktidar yok arkadaşlar. Önemli olan arkanızda baki kalan bu kubbede hoş bir seda bırakabilmektir. Bunu bırakırsanız mesele kalmaz. Haksız rekabetle kazandınız diyeceğim bazı seçimleri de. Nasıl diyeceğim söyleyeceğim size. Vatandaşı hakikati göremez hale getirdiniz. Vatandaşla hakikat arasına ne koydunuz biliyor musunuz? O ele geçirdiğiniz o yandaş medyayı koydunuz. Televizyonları koydunuz, gazeteleri koydunuz, radyoları koydunuz, trollerinizi koydunuz. Bunları koydunuz vatandaşla hakikat arasında. Ve bu seçimleri kazanırken devletin tüm imkanlarını kullandınız. Doğru muydu? Doğru değil mi? Devletin tüm imkanlarını kullanmadınız mı? O bakanlar yattıkları otellerin parasını bakanlıklara ödettirdiler. Ve ardından da diyorsunuz ki burada bir rekabet var diyorsunuz. Ne rekabeti? Haksız bir rekabet var burada. Ve bu rekabetten sonra da seçimi kazandık diyorsunuz. Ve değerli arkadaşlar, vatandaşın hakikati öğrenmemesi için her şeyi yapıyorsunuz. Vatandaş diyor ki açım. Ben iş arıyorum. Siz diyorsunuz ki hayır sen toksun diyorsunuz. Vatandaş işsizim diyor. Yok iş var fakat sen iş beğenmiyorsun diyorsunuz. Asgari ücret yetmiyor diyor. Siz hayır bu muhalefetin argümanlarından bir tanesidir diyorsunuz. Siyaseti doğru olanlar, bakın bir daha söylüyorum. Siyaseti doğru olanlar eleştiriden korkmazlar arkadaşlar. Burada konuşmaktan korkmazlar.
Birileri konuşuyor diyerek çekinmezler, çıkarlar, çatır çatır yaptıklarını anlatırlar. Zenginliği anlatırlar, kişi başına düşen milli gelir yirmi beş bin dolar derler. İhracatımız bir trilyon dolara çıktı derler. İşsizlik yüzde beşe indi derler. Emekliler çok rahat para kazanıyorsunuz. Memurlar çok iyi paralar kazanıyorsunuz derler. Ve ardından da derler ki ben siz rahat seyahat ediyorsunuz, rahat ev alıyorsunuz, çocuklarınıza mutlusunuz dersiniz ve biz de susarız o zaman, ama bunu diyemezsiniz. on altı buçuk milyon emekli bugün aç bir ilaç yaşıyor. beş bin lirayı veremediniz bunlara, beş, beş, beş. Bir defa verdiniz onda, bir defa. Ama memurlara gelince seyyanen zammı verdiniz. Ve biz parlamentoyu olağanüstü toplantıya çağırdık. Çağırmadık mı? Çağırdık. Niye çağırdık? Çağırdık. Neredeydiniz? İçeri girdiniz mi? Eğer yaptığınız doğruysa o memurlara yüzde yirmi beş zam yapmıştınız. Emeklilere yüzde yirmi beş zam yapmıştınız. Doğruysa şu kulislerde oturmazdınız. Girerdiniz içeriye. Evet, çoğunluğu sağlıyoruz. Konuşuyoruz. Doğru zam yaptık. Enflasyona da sizi ezdirmeyeceğiz. Demirel gibi konuşurdunuz. Ecevit gibi konuşurdunuz. Özal gibi konuşurdunuz. Konuşamadınız. iki yüz milletvekilini sağlayabilirlerse ancak genel görüşme açılsın dediniz. Ondan bile korktunuz değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey daha söyleyeceğim değerli arkadaşlarım. İnsanları korkutarak sizlerin yanlışlarının önüne geçme, geçmek istiyorsunuz. Şu anda Türkiye'de uyuşturucu davaları en çok açılan davadır. Cezaevlerinin üçte biri uyuşturucu müptelalarıyla veyahut da uyuşturucu satıcılarla dolu. İkinci davayı söylüyorum. Kusura bakmayın. İkinci dava Sayın Cumhurbaşkanı'na açılan davalardır arkadaşlar. Bu doğru değildir. Bakın hakaret, e, hakarete karşıyım ama size bir tavsiyede bulunacağım. Lütfen dinleyin. Önce dinleyin, sonra konuşun. Demirel hikayesini anlatacağım size. Demirel başbakandır ve Demirel başbakan olduktan sonra kendisine bir şahıs hakaret etmiştir. Antalya'da bir şahıs hakaret etmiştir. Hakkaniyetli konuşuyorum. Dinlersen memnun olacağım. Sayın Bakan, dinlersen memnun olacağım. Dinle, ondan sonra diyeceksin Selçuk Bey haklı veya haksız diyeceksiniz. Bakın Yaşar Topçu gelir. Efendim size çok ağır hakaretler vardır, küfürler vardır. Size dava açılmıştır vatandaşa. Vatandaşla ilgili mahkemeye çağrılım gideceğim. Git davadan vazgeçtiğimizi söyle der. Ama efendim hakaretler var. Gider savcıya. Başsavcı der ki evet dava açtık, vazgeçtiğimizi söylüyoruz. Olur mu efendim, hakaretler var. Kim bilir vatandaşın ne derdi vardı. Ayağına mı bastık, nasırına mı bastık? Aç mıydı, çocuklarının bir problemi mi vardı? Ben Sayın Erdoğan'dan, bakın beraber çalıştık kendisinde. Ve Erdoğan'dan şunu beklerim. Bakın çok ağır hakaretler vardır, onlar açılır. Ama en çok açılan dava, Cumhurbaşkanı'na açılan dava ise eğer, burada bir problem vardır. Bu problemi de araştırın diyorum. Bu problemin arkasında başka şeyler de olabilir. Bunu da araştırmanızda fayda vardır değerli arkadaşlar. İstatistiklere bakabilirsiniz. Şimdi vatandaşın bakın bu hakaretlere karşı hem ülkede demokrasinin konuşma, tartışma, özgürlük alanının daraltılması ifadesidir. Hem vatandaşın bir bu yönetime karşı tepki duyduğunun da ifadesidir arkadaşlar. Bunu da değerlendirin lütfen. Toplumu susturarak, Gerçeklerin üstünü örtemezsiniz. Anayasa gösteri, toplantı ve yürüyüş yapma hakkı tanıyor değil mi bizlere? Peki ne diyorsunuz? Yapılıyor. Yapıldı mı? Örnek vereceğim. Hatırlarsanız çoklu barolar meselesi gündeme geldi. Anayasa, avukatlar yürüyecekler. Nereden yürüyorlar? Türkiye'nin her yerinden yürüyorlar avukatlar. Yürümüyorlar mıydı avukatlar? seksen bir vilayetten Ankara'ya geldiler. Anayasa orada duruyor. Keşke anayasayı da getirseydim buraya. Anayasa burada duruyor. Ardından da Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı, Sabık Bakan şöyle dedi kendisi. Efendim Ankara'ya giremezsiniz. Ya anayasa duruyor kardeşim. Nasıl giremezler? Sonra günlerce problemler yaratıldı. Efendim sembolik olarak bir kısmı Anıtkabir'e gidip çelenk koyabilirler. Daha sonra da görüşmelerini yapabilirler dedi. Ya niye? Ne olur yürüseler ne olurdu avukatlar? Bu barolar hak arıyorlar. Üç tane müessese var yargıda. Birisi savunma, bir diğeri yargı, aynı zamanda savcılık makamı, mütalaa makamı, bir diğeri yargılama, bir diğeri de savunma makamı değil mi? E savunma bak, savunma mekanizmasından korkuyorsunuz siz. Ondan sonra diyorsunuz ki Türkiye'de demokrasi var, anayasa var diyorsunuz. Sonra çıkmışsınız anayasa değiştirelim diyorsunuz. Vallahi herkesin ağzında bir terane var. Anayasayı değiştirelim, anayasayı değiştirelim. Ya siz Allah aşkına milletin asgari ücreti artırmak istediğinizde, enflasyonu aşağı çekmek istediğinizde, siz hayat pahalılığını aşağı çekmek istediniz, kiraları aşağı çekmek istediğinizde mevcut anayasanın hangi maddesi engel oldu? Hangisi engel oldu söyler misiniz bana? Hiçbir engel olmadı. Ve söylüyorsunuz bin dokuz yüz seksen iki darbe anayasası, darbe. Ya değiştirdiniz kardeşim. Hemen hemen hepsini değiştirdiniz. Neyi değiştireceksiniz? Neyi değiştireceksiniz ki siz Türkiye'de barışı sağlayacaksınız, huzuru sağlayacaksınız, zenginliği, özgürlüğü sağlayacaksınız. Sonra siz bu anayasaya uymuyorsunuz ki. A Y M kararları ne diyor? Uyacaksınız diyor. Yürütme, yargı, yasama, idare uyacaksın. Uymuyorsun kardeşim. A İ H M kararlarına uyacaksın diyor. Uyuyor musun? Uymuyorsun. Yeni yapacağımız anayasada uyacağının teminatı var mı? Yok ki, vallahi yok, billahi yok, tallahi yok Türkiye'de. Varsa söyleyin bana. Uyumuyorsunuz siz bu anayasaya. Ha, istediğiniz zaman uyuyorsunuz. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanlığı uygulamalarına. Şimdi belediyelerde çifte standart var mı? Cumhurbaşkanı'nın büyük yetkileri var. Çok büyük yetkileri var. Siler, artırır, azaltır, her türlü yetkisi var. Olmayan bir yetkisi yok Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Kararname elinde, kanun hükmünde kararname elinde, karar elinde, Danıştay'a gidecek kararlar elinde, parlamento çoğunluğu elinde. Hatta onları da uygulamıyor ya, neyse. Şimdi belediyelere çifte standartlar var. Covid dönemi. Belediyeler para topluyorlar. Toplayamazsın. Niye toplayamam? E toplayamazsın sen. Paralel devlet mi kuruyorsun? Kim bunlar? Çeşitli muhalefet partilerinin belediye başkanları. Peki AK Partili belediye başkanı kurup toplarsa toplayabilirsin. Mabuk, makbuldür, mübarektir, yapabilirsin. Peki gelin araştırma önergesi vereyim. Hemen araştırma önergesi vereceğim. Bakın bir önergem hazır duruyor, bekliyor. İkinci önergeyi vereceğim. Eğer o dönem içerisinde tüm belediyelere aynı yasağı getirdiyseniz mesele kalmayacak. İkinci, şimdi devlet bankalarından kredi çekecek belediyeler değil mi? Vermiyor bankalar. Devlet bank kime vermiyor?
Muhalefet milletteki belediyelerine vermiyor. C H P'ye deme, bu demin de belediye başkanı kalmadı. Belki bu uzlaşıyla muzlaşıyla belki yeniden olur. Kayyum atamaları belki olur. İYİ Parti zaten <laughs> kaç tane belediyesi var bilmiyorum. Yeni yolun kalmadı zaten. Belde belediye başkanlarını bile transfer ettiniz Deva Partisi'nin belediye başkanlarını. Bakın siyasi ahlak çok önemlidir arkadaşlar. Bu transferlere dur deyin. İster C H P olsun, C H P'ye de sesleniyorum. Siz de transfer etmeyin. Etmeyin, dursunlar orada, otursunlar orada. Sonra altı ay kala da siz transfer edin. Ondan sonra gel kardeşim seni aday yapıyor değerliyse diyerek. Onun için birbirimize karşı siyasi üstünlüğümüzü kaybetmek adına kalkıp birbirimize burada nameler yapmayalım. Beraberce siyaset ikliminde bir adaleti oluşturmanın yolunu araştıralım. Benim derdim Adalet ve Kalkınma Partisi değil. C H P'nin iktidar olması meselesi değil. Yeni yolun iktidar olması meselesi değil. Vallahi billahi. Bugün varız, yarın yoğuz. Bu Türkiye baki kalsın. Bu Türkiye ebediyete kadar devam etsin istiyorum ama zengin kalsın. Avrupa Birliği bizi gerçekten kıskansın. Almanya bizi gerçekten kıskansın. Hollanda bizi gerçekten kıskansın. Kıskanırlar mı ya? Paranızın ne değeri var Allah aşkına söyler misiniz? Geçen gün söyledim. Daha yeni Romanya'dan geldim. Bizim paramızın on katı daha değerli ley ley Romanya Romanya. Üç yıl olmuş Avrupa Birliği'ne gireli. Bizim niye, biz niye olmadı? Herkese rağmen olması gerekiyordu. Diğer şeylere gelince yurt dışından belediye başkanları para buluyorlar, krediler buluyorlar. Bu kredileri buldukları zaman da Sayın Cumhurbaşkanı imzalaması lazım. Ya imzalayın kardeşim. Siz burada C H P'liyi, Demli'yi, M H P'liyi falan cezalandırmıyorsunuz, İYİ Partili'yi. Siz o şehrin çocuklarını, o şehrin vatandaşlarını cezalandırıyorsunuz. Bakın yanlış bu. Vallahi İslam'a göre de yanlış. Devlet geleneğimize göre de yanlış. İnsanlığa göre de yanlış. Yapmayın bunları arkadaşlar. Gelin Avrupalı nasıl yönetiyorsa Almanya'yı, Hollanda'yı, İngiltere'yi o şekilde yönetelim diyorum. Transferler, İstanbul Sözleşmesi'ni getirdiniz. iki bin on bir yılında ben buradaydım. Bütün partilerin oy birliğiyle geçti. Sonra on sene, on bir sene, on iki sene kaldı. Sonra bir baktınız ki bu Avrupa İstanbul Sözleşmesi kötü. Biz Ankara Sözleşmesi'ni inşa edeceğiz dediniz. Geldiniz İstanbul Sözleşmesi'ni bir kararla kaldırdınız. Parlamentoya yok muamelesi yaptınız. Bu parlamento yapmadı mı? Bütün milletvekilleri, Cumhuriyet tarihinde çok nadirdir. Bütün milletvekillerinin oy birliğiyle karar verdiği bir kanun maddesi. Doğru bir şeydi bu. Ardından ne yaptınız siz? Biz bunu sildik. Ne? Parlamentosuz. Neyle? Cumhurbaşkanlığı kararıyla. O zaman da oradan bir tane savcı bu mütalaya dedi ki bu doğru değil. Parla- Aa, Türkiye'de demokrasi varmış. Bravo. Hakimler bağımsızmış. Hiç de öyle değil. Ben de sonunu bekleyin dedim. Sonunu görün dedim. Bak olmayacak. Hemen diyecekler ki Cumhurbaşkanı ne derse o olacak dedim. Türkiye'de yargı bağımsız değildir arkadaşlar. Yargı objektif değildir. Yargı tarafsız değildir. Yargı bazı davalarda objektifliğini yitirmiştir. Yargı ta objektifliğini, tarafsızlığını yitirmiştir. Örnek Rahip Brunson davası. Örnek benim davam. Örnek Deniz Yücel davası. Örnek Can Atalay davası. Örnek Tayfun Kahraman davası. Onlarca örnek verebilirim arkadaşlar. Yanlış, yanlış, yanlış. Bu yanlışları düzeltmek mecburiyetindesiniz. Aynı zamanda vergileri, belediyelerde vergiler. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki silkeleyin. Başladınız silkelemeye. Aklınız başınıza yeni mi geldi ya? Daha önce belediyeleri silkelemiş miydiniz? Hep bütün belediyeler Adalet ve Kalkınma Partiliydi. Çok nadir yerlerde C H P'ler vardı. Çok nadir yerde M H P'ler vardı.
O zamanlar silkelediniz mi? Gelin yine bir araştırma önergesi verelim. Verdim ya, bir daha veriyorum. Hadi evet oyu verin. Hangi belediyeleri silkelemişsiniz? Hangilerini silkelememişsiniz görelim bakalım. Arkadaşlar açık ve net söylüyorum. Buradaki araştırma önergelerimize hayati konuda önemli olanlara evet oyu verin. O zaman bizi mahcup edin. İki tane daha önerge vereceğim şimdi size. İki oldu. Bununla ilgili evet oyu verecek misiniz? Hayır, hatırlarsanız bir milletvekili arkadaşınız geldi gece yarısı bana burada kafa tutup meydan okumuştu. Sonra beni konuşturmamıştınız. Ertesi gün sabahleyin erkenden geldim. Eşime dedim ki erken gideceğim meclise. Ne oldu dedi. Çok erken gideceğim, bir araştırma önergesi yazacağım. Ölür kalırım da korktu derler dedim. Ne aldı derler dedim. Ne zaafı vardı derler dedim. Geldim, arkadaşlarınız beni harıl harıl aradılar değerli arkadaşlarım. Harıl harıl aradılar ve dediler ki çeker misin bu önergeyi? Çekmem dedim. Bana derler ki Selçuk Özdağ korktu derler dedim. Selçuk Özdağ ne aldı derler dedim. Aynı zamanda şunu söyle. Kim mi? Söylerim ismini, çok mahcup olursun bak. Çok kötü olursunuz. Çok ayıp edersiniz. Bütün grup başkan vekillerinin bir, bir kısmı beni aradılar. Beni lütfen konuşturmayın daha fazla. Konuşturmayın daha fazla. Konuşturmayın daha fazla. Konuşturma. Bak söylerim, ayıp edersiniz. Utanırsınız. İsa Mesih Şahin orada. Bana da geldi dedi ki Selçuk abi diyorlar ki dedi. Acaba Selçuk Bey ağır geçer mi? Yani şey ne var dedim. Hani dün bana meydan okuyordunuz. Hani mal varlıklarını araştıracaktık benim ve onun. Hadi araştıralım mal varlığımızı dediğim zaman niye yapmadınız? Araştırma önergesine hayır dediniz ya. Ellerinizi kaldırdınız. Niye evet demediniz? Değil. Gelin bu memlekete temiz eller operasyonu yapalım diyorum. Siz diyorsunuz ki şu hırsız bu hırsız. Ya hırsız kimse gelin hep beraber gereğini yapalım ya. Bu kısır döngü böyle mi devam edecek? Allah aşkına demokrasi lineer düz çizgi değil mi? Niye fasit bir daire olarak kabul ediyorsunuz demokrasiyi? Lineer bir düz çizgidir demokrasi. Fasit bir daire değildir. Bir kez elimizden kaçarsa bir daha gelmez arkadaşlar. O nedenle gelin. İktidar muhalefet hep beraber el ele verelim. Bu memlekette kim hırsızsa, kim yolsuzluk yapıyorsa, kim en büyük teröristse, bakın terörist kim biliyor musunuz? Eline silah alanlardan daha büyük teröristleri söylüyorum. Rüşvet alanlar, iltibas yapanlar, irtikap yapanlar, ihaleye fesat karıştıranlar ve müta- mülakat üzerinden başkalarının kul hakkını yiyenlerdir değerli arkadaşlarım. O nedenle ben diyorum ki değerli arkadaşlar ve size şunu söylüyorum. Kültür ve Turizm Bakanınız, Kültür ve Turizm Bakanınız buraya geldi bütçesiyle ilgili ama bir yere gelmedi. Nereye gelmedi? Kartal Oteli'nin araştırma komisyonuna gelmedi. Değerli arkadaşlar, AK Partililer, burada iki tane önemli
Teşekkür ediyorum. Efendim süre doldu. Asın.